Bugün için Londra'dan çok da uzaklaşmadan şehir dışı bir gezi planladım. Saat sekizde yola çıkmamız gerek. Arabayla yaklaşık iki saat sürecek yolculuğumuz. Tarihi ve doğasıyla İngiltere'nin en güzel şehirlerinden birini keşfedeceğiz. Ben de ilk defa göreceğim bu şehri. O yüzden çok heyecanlıyım. Yeni yerler görmeyi ve keşfetmeyi çok seviyorum. Zaten bu kanalı açma sebeplerimden biri de buydu. Bu arada benimle ilk defa tanışıyorsan ben Bahar ve bu kanalda seyahat, kültür ve hayata dair şeyleri Londra'dan bildiriyorum. Canterbury, İngiltere'nin güneydoğusunda Kent bölgesinde bulunan bir şehir. Londra'nın dışına çıkıp günübirlik bir gezi yapmak için harika bir yer. Özellikle gürültü ve kalabalıktan uzaklaşmak için de güzel bir alternatif. Londra'dan trenle yaklaşık bir saatte gelebilirsin. Burası aynı zamanda Kent Üniversitesi'nden dolayı ünlü bir öğrenci şehri. İngiltere'ye dil okuluna gelmek isteyenler burayı araştırabilir. Çünkü konaklama ve yeme içme diğer İngiltere şehirlerine göre nispeten daha uygun. Aynı zamanda Londra'ya yakın oluşuyla gezme açısından iyi bir konumda. Burası dini açıdan önemli bir şehir çünkü yedinci yüzyılda İngiltere'de Hristiyanlığın burada doğduğuna inanılıyor. Canterbury Katedrali UNESCO Dünya Mirası olarak koruma altında. Hristiyanların hac merkezi olan bu katedral, Birleşik Krallığın en çok ziyaret edilen yerlerinden biri. İngiltere'nin taş hali olarak anılan bu katedral, önemli olayların ve ayaklanmaların merkezinde olmuş.
This could be us. But Bu devrilecekmiş gibi görünen İngiliz evi on yedinci yüzyıldan kalma. Binada evsizler için para toplamak adına ikinci el kitaplar satılıyormuş. Arabayla yaklaşık on beş yirmi dakika uzaklıkta olan sahil kasabalarına doğru yola çıkıyoruz şimdi. Burada denizcilik ve deniz ürünleri en büyük geçim kaynaklarından biri olduğu için öğle yemeğini güzel bir balıkçıda yeriz diye düşündük. Özellikle istiridyeleri çok meşhur. Bizim midyelerin limonlu ve sirkeli versiyonu gibi tadı. Buralara gelmişken mutlaka taze taze yemeni öneririm.
Aa, burası çok güzelmiş.
Gezimizin sonuna geldik. Şimdi tekrar Londra'ya dönüyoruz. Oldukça keyifli bir şehirmiş Canterbury. Ben de ilk defa gezme şansı yakaladım. İngiltere sadece Londra'dan ibaret değil tabii. Özellikle yakın şehirleri fırsat buldukça birlikte ziyaret edeceğiz seninle. Kanalıma abone olmayı unutma. Londra'dan bildirmeye devam edeceğim. Cheers!